Merhaba. <clears throat> Şimdi video oynayacağım. Ay video oynayacağım diyorum. Merhaba, bugün biz böyle oyun oynuyoruz. Burada biraz şeylerimiz var. Geliştireceğimiz olan.
Karakterlerimizi geliştirmemiz lazım.
Evet, karakterler. Sadece burada gösteriyor. Şimdi şuraya bir giremiyoruz sandığa. Heh, tamam. Sandığa girelim. Sandıkta bir şey yok. Bunlar paralı. Burada ne vardı? Tamam, ben bir savaşa girirsem ne olacak? Burada bir şey. Şöyle yapacağım. Ha, tam yükleniyor. Yüklendi. Bakın. Bak bunları böyle birleştirdikçe geliştiriyoruz arkadaşlar. Öyle düşünün. Ondan sonra şey neydi? Şöyle yapıyoruz. Allah Allah. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oh, o çok.
Onun sona ulaşmaması mı lazım onların?
Evet. Onlar canımız gidiyor yoksa. Canımız gidiyor. O ulaşırlarsa.
Anladım. Bir kale gibi bir şeyimiz var.
Şöyle.
Onu koruyoruz. Biz onların girişe gelmemesi lazım.
Evet. Öyle olmuş. Şimdi bunları birleştiriyorum. Allah Allah. Hayır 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 hayır.
İki kırmızıyı birleştirince olan oluyor mu?
Ona birleştiriyorsun. Bunları birleştiriyorsun. Hayır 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 hayır. Hayır. Canımız gitti.
Bak iki tane yeşilimiz oldu. Bunları birleştir. Bunları
Yenildik. Şimdi gene başlıyorum.
Rush Royale bu arada oyunumuzun ismi.
Evet öyle. Ve direkt çıkartıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Daha çabuk olsun diye. Burada başka yere koyamıyorum acaba.
Yukarıda da bizim saldırdığımızı gösteriyor değil mi?
Yes.
Yukarıdaki ekranda da.
Evet. Hayır, bizim değil o, biz değiliz. O rakibimiz.
Hayır, biz ona saldırıyoruz aynı şekilde işte rakibimize. Anladığım kadarıyla.
Evet, onu doğru söylüyorsun. Evet.
Şimdi ben çoktan şey yapıyorum. Bir sürü. Bu arada bunları başka yere çekemiyorum. Niyeyse.
Birleştirdiğin yerde mi kalıyor?
Evet, birleştirdiğim yerde.
Bir de evet boş yere
O yapamıyor.
yapamıyor, o kötü oluyor.
Hiç kötü. O bak bu çok iyi. Hayır hayır hayır. O sonunda. Şöyle bir yapalım. Aha. Bak baba yeniliyorlar.
Evet.
Ama onda mancılık var, bizde yok.
İki maviyi birleştirsene bizdeki.
İki maviyi birleştiriyorsa farklar. Fark var. Arada bir sürü fark var.
Zafer yendik.
Dur. Biz kaç tane yapmışız? O biz yenmişiz. Onda bak daha az.
Evet, biz yendik zaten. Zafer bizim tarafta yazdı.
Neyse.
Hediyeleri topluyoruz.
Evet.
Topladıkça peki nereden gelişebiliyoruz?
Topladıkça nereden gelişebiliyoruz? Sorusu. Şey, topladıkça bunlara şey yapıyorum. Allah. Ya devam dedim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Evet.
O burasını geçtik.
Tamam, altınları aldık.
Burasına geldik. Evet. Tamam. Şuraya geçelim. Ondan sonra ne yapsak? Kartlarımız. Dur ya, kartlarımız. Dur ben nasıl geliştirebilirim? Bakın. Bak ben babam şöyle geliştirdim.
Tamam, okçuluğu geliştiriyorsun.
Bunu biraz geliştirdim. Onu geliştiremiyorum. Dur nasıl geliştiriyorum? Sorusu bende var.
Tamam, şimdilik bu videomuzu burada sonlandıralım.
Evet.
Biraz daha oyunda geliştikçe yeni videoları bu oyunla ilgili çekelim.
Görüşürüz.
İyi.